Nötrinolardan lazer olur mu? Yani hayalet parçacıklardan. M I T buna evet diyor. Nötrinolar her an vücudumuzdan ve hatta dünyanın içinden geçip giden neredeyse kütlesiz parçacıklar. Etkileşime girmedikleri için gözlemlemek oldukça zor. Suda bıraktıkları izlerinden varlıklarını anlıyoruz. Nötrinolar büyük hızlandırıcılar ya da nükleer reaktörlerde üretilebiliyor. M I T'den bir ekip laboratuvarda üretmek için yeni bir yöntem öneriyor. Radyoaktif atomlar aşırı düşük sıcaklıklara, yani mutlak sıfıra yakın derecelere kadar soğutuluyor. Bose-Einstein halindeki atomlar tek bir kuantum varlığı gibi davranıp senkronize şekilde bozunuyor. Buna süper ışınım deniyor. Normalde atomlar rastgele ve bağımsız şekilde foton yayar. Üstelik yayılma dağınık ve yavaş olur. Süper ışınımda atomlar uyumlu davranır ve birbirini tetikleyerek bir patlama gibi toplu ve yoğun ışık üretir. Tıpkı fotonların süper ışınım ile topluca yayılması gibi senkronize atomlar da toplu nötrino yayımı yapar. Normalde seksen iki gün sürecek bozunma süreci kuantum uyum sayesinde dakikalar içinde gerçekleşir. Başarılırsa nötrino lazeri engelsiz iletişim için kullanılabilir. Dünyanın bir ucunu diğerine içeriden bağlayabilir. Hayalet parçacıklardan lazer yapmak. Şimdilik bilim kurgu gibi. Kurgunun bilime dönüşmesi için tek bir şeye ihtiyaç var. Zamana.